Evet, herkese merhabalar Tamindir takipçileri. Bugün Tamindir klanımızda, nacizane Clash Royale Tamindir klanımızda kaçıncı oldu bu? Üçüncü mü? Klan savaşımını ne yapacağız? Üçüncü video galiba, evet. Böyle ara ara arkadaşlar Tamindir klanındaki böyle takipçilerimizle, çoğu zaten takipçimiz sağ olsunlar. Beraber Clash Royale oynuyoruz. Klanı yükseltmeye çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi 50 kişiyi fullledik zaten. Her gün de yeni kişiler gelmek istiyor. Şöyle ki açıklamada da görüyorsunuz. Bir de 1600 kupaya sahip, hatta onun üstünde olan oyuncular da Tamindir Elite klanında birlikte takılıyorlar. Onlar aslında biraz daha böyle elit, yani isminden de anlaşıldığı üzere. Türkiye sıralamasından sokmaya çalışıyoruz onu. O yüzden orada iyi oyuncuları barındırıyoruz. Bu akşam öyle klandakilerle ben maç yapacağım. Güzel oluyor, böyle birlikte canlı yayın gibi oluyor. Tabii <laughs> videonun başladığını duyanlar şu anda coştu. O zaman ben direkt ilk Captain Skyfire'la bir savaşalım. Dün de savaşmıştık galiba bu arkadaşlar. Bayağı eğlenceli olmuştu. Good luck. Ben de good luck diyorum. Yeah. Şimdi en sevdiğim başlangıç eli geldi. En sevdiğim kart Cadı, Witch yani. Oo, bu adamı sevmiyorum ya. Bu herif tehlikeli. Şimdi bütün kartlarımı counterlayacak o patlayıp. Dragon mu koysam? Oo, bir saniye bekle bakayım. Onu bence şu ufak şeyle halledebiliriz. O orada takılı dursun biraz. Ben buradaki baskını engelleyeyim. O onu yer mi? Yok ya, benim cadı yer onu sanki. Ben şuradan bir yarmaya çalışayım bakayım ne olacak. Yarma gül. Oo. Orayı açtım abi. Orayı açtım. Orayı açtım. Mini Pekka ile al. Aa, cadı öldü neyse. No problem. No problem at all. Evet. Çünkü iskelet ordusu çok güçlü bir kart. Çünkü evet, bende de yok o. Ama olsun, iyi bastık. Bu Captain Skyfire bu arada ismini bilmiyorum, kusura bakma ya. Hiç o aklıma gelmedi bak. <laughs> Videonun açıklama kısmında arkadaşlar maç yaptığımız kişilerin hani oyundaki isimlerini görebilirsiniz. Yani kendi isimlerinizi görebilirsiniz. Böylece hem kimlerle yaptık kimlerle yapmadık ona göre de ilerleyen videolarda herkese olabildiğince eşit şekilde başkalarıyla da yapmaya çalışırım. Güzel bak, aklıma yeni geldi o fikir ve ben o fikri tuttum, evet. O kule gitti galiba ya. Ha? Goblin Barrel yemez, o kule gitti. Hatta ben oradan tutturmuşken basayım şöyle. Üzgünüm dostum. <laughs> Biraz baskın oldu ama üzgünüm yani. Evet. Ama olsun, zaten arkadaş 1200 kupada, yani çok ileride değil. Güzel oyundu yine de. Evet, bakıyoruz. Aha, biri büyük yazıyor. Bana da öğretseniz oğlum onu ya. İlk ben attım. Tamam. Baran. Sıra Baran'da.
Of, bir saniye, ne oldu? Baran'la yapıyoruz. Baran'ın kupası 1400 yani bana çok yakın. Benim de 1500 falandı galiba en son. Ya böyle oluyor ya, üst üste yeniliyorsun. Ona sinir oluyorum abi ya. Bir gün böyle şeyi açayım diye Crown Chest'i açayım diye anasını satayım üst üste yeniliyorum. Yine cadı geldi ya. Cadı. Aa, bu arkadaşta da Baran'da da Giant Skeleton var. Bu arada ismim Baran'dır herhalde. O yüzden <laughs> Baran gördüm, Baran diyorum. Nasılım? Cadı orayı tutar diye düşünmekteydim ki şey geldi. Hiç sevmediğim bir çocuk geldi. Bu şey. Fireball. Bu neydi bunun ismi ya? Wizard'tı değil mi? Çok fena bir adam. Bak abi, Giant Skeleton. Ona vur, bir kere vur. Pekka. Ah Pekka. Ah Pekka. Orayı mecbur temizlemem lazım. Büyücü artı cadı beni mahveder abi. Tamam, şu an birbirimize eşitledik. Ben mana beklerim abi. Ben mana beklerim. Sonra karşılarım. Benim taktik bu. Ama Baran da bekliyor <laughs> anladığım kadarıyla. O zaman hıms hıms hıms. Aha, balon mu? No shit. Balon çok tehlikeli abi. Balon çok tehlikeli. Balona izin veremem. Oh, minyonlarıma bir şey olmadı neyse ki, şükür. Orayı boş buldum mu ben? Abi hayır ya. Çok kötü oldu. Rage'i boşuna atmış olduk. Şu Wizard'ı ben de almayı düşünüyorum desteğiyle, sonra vazgeçiyorum. Çünkü 5 mana olduğunu görünce vazgeçiyorum öyle yani. Ama alan vuruyor falan, bayağı iyi o açıdan. Bu minik adam benim adam bu ya. En sevdiğim kartlardan biri. Mini Pekka abi. Bak bak, şop nasıl vuruyor görüyor musun? Bir dakika koca olan, sen orada dur ya. Seni maalesef barbarları harcayacağız senin yüzünden ama. Aa, vur vur vur, barbar ölmeden vur lan. Fuck you. Giant Skeleton öldüğü zaman arkasında eşek gibi bir bomba bıraktığı için sıkıntı büyük. Bu arada Baran'da da Fireball shit. Baby Dragon'da tutamam ki o balonu ya. Havaya vuran bir şeyim yok. Ama benim mayom yok. Neyse, bir kere vuracak artık. O yapacak bir şey yok ona yani. Bir kere vurdu o. Vur hemen, vur hemen. Pekka abi. Aa, iyi oldu lan. Minion ordusunu biraz tutturmuş olduk ha. 20 saniye kalıyor. Şimdi ben savunma oynayacağım. Çünkü biraz itim bu konuda. Biraz itlik yapacağım yani. Savunup kule almasına... Ulan Serin arıyor. Ya Serin ne biçim adam. Serin.
Tamam, yine <laughs> serinin aramasını durdurayım derken az daha yeniliyordum ama evet. Savunma stratejisi işe yaradı ya. Benim deste zaten biraz bunun üstüne kurulu. Bir kule alıp ondan sonra savunmayı seviyorum. Diğer türlü çok riske giriyorum yani. Evet. Hayat yedi beni. Sıra sende hayat. Hayat seni yemiş. Bakalım ben <laughs> seni yiyebilecek miyim? Böyle iğrenç espriler. Böyle iğrenç esprileri seviyorum ya. Cadı gelmedi. Cadısız bir başlangıç düşünülemez. Aha bak ne güzel adama cadı gelmiş. Bir şey koyar mısın oraya acaba? Bir şey koyar mısın cadının yanına? Koydu, koydu. Ama cadı orada değildi, shit. Cadıya vuramadım fireball'la. Çok kötü oynamadım mı ya? Bence çok kötü oynadım. İnanılmaz kötü oynadım yani. Yiyin bitirin. Minion Horde. Bunları da seviyorum da bunları da... Evet, Fireball olsun, Arrow olsun. Dokundum mu ölen yaratıklar olduğu için. Bu arada arkadaşlar klanımızı tabii ki geliştirmeye çalışıyoruz. Yani Tamindir Elite gelişiyor. Ne oluyor lan orada? Tamindir Elite gelişiyor ama hani normal Tamindir klanı da gelişiyor. Şöyle ki her hafta böyle klana girmek için şu an 600 kupa lazım ya. Her hafta bunu arttırmaya çalışacağız. Daha düşük aktif olmayan oyuncuları atıp sürekli yenilerini alıyoruz. Bu şekilde hani klanımızı ileriye taşıyalım diye. O konuda zaten klan içi bilgilendireceğim ben sizi. Tamindir Elite bundan daha hardcore. Yani orada can bakıyor oraya. O da belli limitler koyacak. Bu sayede daha da ileriye oynayacağız. Yani derecelendirmelerde daha iyi olmak için. Yani buradan çıkarılacak ders <laughs> şey gibi oluyor böyle. Adam gibi oynayın ya da gidin. Tabii ki öyle değil de aslında Tamindir Elite için öyle abi, yapacak bir şey yok. Adı üstüne Tamindir Elite yani. Orada sıralamada düşen arkadaşları Can bana yönlendiriyor. Yani klan düşüp bana geliyorsunuz. 1600'ü geçerseniz ben sizi Can'a yolluyorum <laughs> gibi öyle bir sistem yaptık. 60 saniye kaldı. Savunsam mı? Yok ya, sırf savunup insanları sinir etmeye gerek yok. Adam gibi oynayayım işte. Aha, Hog Rider. Hadi hadi bir şey koy. Hadi hadi bir şey koy. Bir şey koymuyorsun. Beni üzüyorsun. Koydun ama o yetersiz yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, go. Hayır. Oh, yine minion ordusuna çarpmadı Allah'tan. Allah, ben orayı boş buldum aga, ben oradan akarım. Oh shit. Ha, gerçi minyonlar balona vuramıyor, doğru. Nice.
Balona rage vermeyi seviyorum da tutmayınca tutmuyor abi. Yapacak bir şey yok. Hog Rider! Oh shit, Hog Rider, don't. Don't do this to me. Aha, kurtardım. Kulemi kurtardım. Maalesef canım, vuramazsın. Vurabilir mi? Vurabilir mi? Ah be. Ah be, hayat yedi beni. Vallahi güzel maçtı ama. Ha, o kuleyi alıyordun yani bayağı. O kuleyi alsaydın daha da uzayacaktı tabii. Şimdi kimle yaptık abi? Unuttum da ha. Baran'la yaptık. Ha, Captain Skyfire'la yaptık. Baran'la yaptık. Hayat 7 Beni ile yaptık. Night Hunter'la yapmadık. Oğuzhan'la da yapıp bitirelim o zaman ya. Hani farklı kişilerle yapalım da videoda çok uzun olmasın manasında. Yeah. Oğuzhan'ın da level falan seviye yüksek yani. Aa, cadı gelmiş. En sevdiğim. Ha! Oo, cadı show, cadı show, cadı show. Hıms, hıms. Aa, Musketeer, Musketeer'i hiç sevmiyorum. Ya hiç oynayacak düzgün kartım da yok ha. Böyle kaldım burada. Bak o uzaktan vurduğu için o ikisi oraya geçemiyorum o çizgiyi. Biraz gelmeleri lazım. Ha gel, biraz daha gel. Biraz daha gelin. Mahvettim sizi çocuklar. Lop lop lop. Aa, o da minor çıkardı. Hoş olmadı. Vallahi hiç hoş olmadı bu. Bam. <laughs> Oha, amma güzel temizlik oldu orada. Ama Oğuzhan biliyor. Oğuzhan biliyor vallahi. Tebrik olsun. Tebrik olsun ne ya? Ne saçmalıyorum lan ben. Tebrikler yani. Baby Dragon'u da vallahi bunu çok düşünüyorum abi. Baby Dragon'dan çok haz etmiyorum. Desteden çıkarsam mı? Onsuz olmuyor. Onu koyunca sinir ediyor beni. Enteresan bir adam bu Baby Dragon yani. Ben ona nasıl davranacağımı şey yapamadım. Şöyle bir coşku versem şuraya. Aa, cadıma vurma. Cadıma vurma Musketeer. Cadımı öldürürsen ben de seni... Aa, oh shit. Oh shit. <laughs> Orada yine rage hatasına düştüm. Ya şu rage'i yanlış kullanınca harbiden çok sıkıntı oluyor abi. Sakın ok atma horduma. No ok. No ok. Bu minion ordu ok bayağı güzel counterlıyor. Oo, büyük kapışma. Vallahi büyük kapışma oldu. Şu an amansız bir mücadele var ve 60 saniyeye girdik. Bakalım şimdi sıkıntı başlıyor abi.
Çabuk çabuk çabuk, go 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 shop. İşte bu. Musketeer çıkaracak, evet. Çabuk, ben onu şuradan bir avantaja çevirir miyim? Çeviremedi. Çeviremedi çünkü yine barbarlar saldırdı. Bu hiç hoş olmadı. Arkada Musketeer var. Adam çok iyi basıyor. Çok ağır bastı. Hayır, Hog Rider'ı da durduramıyorsun kolay biliyorsun. Sırf kuleye odaklandığı için hayvan. Kaybettim ya. Vallahi kaybettim ben. Adam güzel counterlıyor beyler. Yayınlayalım mı hocam? İzin var mı reis? Hadi. Oh shit. Çok az canım var. Ölmek istemiyorum. Hog Rider Allah cezanı versin lan. Öldürdün beni şerefsiz. Oha öldüremedi. Oha öldüremedi. What the fuck? Öldüremedi. Oh shit. Çok ağır. Çok ağır. Oh shit. Vallahi güzel oyundu abi. Ulan good luck dedik. <laughs> Güzel oyundu abi. Yani Hog Rider ben orada aldı diye bıraktım ama meğer barbarlar benim indirdi onu. Süper oyundu. Öyleyse arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum buradan tekrar. Şuradan ne diyeyim? Teşekkürler beyler. Ya buradan yazamıyorum, üşeniyorum çünkü. Artık bir sonraki videoda, bir sonraki klan maceramızda görüşelim diyelim. Bunları yine klandan konuşuyoruz zaten. Ayrıca yeni görüp klana katılmak isteyen arkadaşlar hani invite kısmında bana yazarlarsa şöyle şöyle ben buyum, hani oradan gördüm gelmek istiyorum falan, daha iyi olur. Çünkü dolu olduğu için herkese alamıyoruz biliyorsunuz. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.